Evet, kıyafeti de alalım. Sepetin içine koyabilirsin Derin. Şuradaki mandalı da çıkartalım. <laughs> Yere düştü. Al bakalım. Merhaba. Bugün Mira'nın kıyafetlerini düzenliyoruz.
Bunu da söylememiz lazım.
Tamam, teşekkür ederim.
Ay ben yapabilir miyim?
Tabii ki. Şöyle. Hı hı.
Ben de hangisini şunu yapın.
Tamam. Evet. Şimdi asmaya gidebilirsin. Ben de ütüye devam edeyim. Hı? Yeni kıyafetler mi var?
Evet.
Hadi onları asalım.
Dur şöyle. Hı? Şey yapsın anne.
Ben sana yardım edeyim mi?
Tamam.
Şöyle.
Bana yardım eder misin?
Tabii ki.
İki tane mandalamız var.
Tamam, birini buraya takabilirsin.
Hı.
Kızlar çamaşırları asıyor. Ben de bu ütüyü bitirdim. Görüşürüz.